Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde gerilim ve akım kaynaklarının birbirleriyle paralel ya da seri bağlantısında hangisini dikkate alacağımızı ve akım ve gerilimi nasıl bulacağımızla ilgili bir video çekeceğiz. Burada çeşitli devreler çizdik arkadaşlar. Bunlar üzerinden inceleme yapacağız. İncelemeye geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Öncelikle şu ilk devremize bakalım. Şu birinci devremizden incelemeye başlayalım. Elimizde seri bir devre var. Seri bir devrede gerilim kaynağı ve akım kaynağı bağlanmış. Şimdi bu gibi durumda dört ve beş ohmluk iki direnç var. Gerilim kaynağından V eşittir I çarpı R yapsak başka bir akım değeri geliyor. Ve devrede yine seri olan bir iki amper var. Bunlardan bulduğumuz akım değeri de iki ampere eşit değil. Bu gibi devrede ne yapacağız arkadaşlar? Unutmayın. Bu gibi devrelerde seri bir devrede akım kaynağı varsa ve daha önce de söylediğimiz gibi seri devrelerde akım her yerde eşit olduğundan dolayı burada gerilim kaynağını kısa devreymiş gibi düşüneceğiz. Geçen akımı yönüyle beraber akım kaynağına bakarak bulacağız. Yani buradan dolaşan akım iki amper imiş diyeceğiz. O halde şöyle sekiz volt dört ohm direnç üzerinde aynı şekilde artı eksi akım yönüyle gösterdiğimiz zaman on voltta bu şekilde burada gerilim olduğunu söyleyeceğiz. Eğer kafanız karışırsa arkadaşlar süperpozisyon teoreminden de bu işlemi yapabilirsiniz. Nasıl oluyordu süperpozisyon teoreminde? İlk başta akım kaynağını çalıştıralım. Akım kaynağını çalıştırdığımız zaman gerilim kaynağı kısa devre oluyor. Doğru mu? Doğru. Geçen akımı bulduk. Şimdi iki amperlik akım kaynağını kaldıralım. Gerilim kaynağından incelediğimiz zaman gördüğünüz üzere buradan herhangi bir akım akmayacağından dolayı o zaman gerilim kaynağını devre dışı bıraktığımızı anlayabiliriz. Akım kaynağı ve gerilim kaynağı seri bir devrede bağlı ise gerilim kaynağını dikkate almayacağız. Şimdi geldik ikinci devremize. İkinci devremizde arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane akım kaynağı var. Şimdi burada nasıl yapacağız? Seri bir devrede akım her yerde eşit olmak zorundaydı. Burada dört ve iki amper bağlı akım kaynakları. Burayı nasıl yapacağız? İşte böyle bir devre bağlantısı yok diyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir devre bağlantısı olamaz. Unutmayın. Böyle bir devre çizemeyiz. Üçüncü devremize bakalım arkadaşlar. Burada bir tane direncimiz var ve ona paralel iki tane gerilim kaynağımız var. Şimdi bu gerilimler de paralel kollarda her yerde eşit olmak zorundaydı. Burada biri yirmi volt, biri kırk volt. O halde yine böyle bir devre çizemeyiz. Çünkü paralel kollarda gerilimler eşit olmak zorundadır. Bu devrenin de üstüne bir çizik atıyoruz. Dördüncü devremize baktığımız zaman arkadaşlar Burada paralel kollara bağlı bir gerilim kaynağı, bir de akım kaynağı var. Az önceki, yani şu ilk devrede düşündüğümüz gibi, yani seride düşündük akım gerilim. Burada paralel bir şekilde akım gerilim kaynaklarımız var. Bunlarda ne yapacağız arkadaşlar? Yine unutmuyoruz. Paralel kollarda gerilimler eşit olduğu için akım kaynağını açık devreymiş gibi düşüneceğiz. Oradaki gerilimin sadece otuz volt olduğunu söyleyeceğiz. Yine birinci devrede dediğimiz gibi burada da süperpozisyon teoremi uygulayarak da bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Ne yapacağız? Diyelim süperpozisyon uyguluyoruz. İlk başta akım kaynağını kaldıralım. Kaldırdık ve gördük otuz volt. Daha sonra gerilim kaynağını kısa devre yapalım. Gerilim kaynağı kısa devre yaptığım zaman buradan gelen akım iki ohmumu tercih eder, kısa devreyi mi? Kısa devreyi tercih eder. Bu gibi durumlarda o halde ne yapacağız arkadaşlar? Sadece gerilim kaynağını dikkate alacağız. Şimdi beşinci devremize bakalım arkadaşlar. Burada seri bir devrede iki tane gerilim kaynağı var. Bu gibi durumlarda sürekli de bu konuyu yapıyoruz. İki tane gerilim kaynağı seri bir şekilde bağlanabilir. Buraya çevre akımlar yöntemi uygulayarak da bulabilirsiniz. Bunu uygularken de ne yapıyorduk? İşte başlangıç noktamız vardı. Şura diyelim. Geliyorduk. beş I yazıyorduk. Dönen akımı dersek geliyorduk. Girdiğimiz yer pozitif. Artı kırk geliyorum. Girdiğim yer eksi yirmi eşittir sıfır diyordum. Buradan geçen akımı rahatlıkla bulabilirim. Böyle bir devre bağlanabilir. Diğer bir devre çeşidimiz olan altıncı devre ise paralel kollarda iki tane akım kaynağı var. Bir tane de direnç bunlara paralel bir şekilde bağlı. Bu gibi durumlarda ne yapacağız arkadaşlar? Bu gibi durumlarda bu şekilde devre yine bağlanabilir. Buradan dört amper gelir bu akım kaynağından. Buradan da iki amper gelir. Şöyle aşağıya doğru altı amperlik bir akım geçişi olur. üç ohm üzerinde de gördüğünüz üzere on sekiz volt bulunur. Şunları zaten biz bütün devrelerimizde görüyoruz. Fakat şu şekilde böyle iki tanesi bağlantısı olmaz. Ne de haberiniz olsun diye göstermiş olalım. Bu iki devre içinde arkadaşlar hangi değere dikkat alacağız? Onu göstermek amaçlı çizdik. Anlattıklarımızdan kafanıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.